Hepinize merhaba MonsTerPlayer izleyicileri. Bugün sizinle beraber CraftRise'e kaldığımız yerde aynı şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Bugün gene tek girdim. Tek girdim dediğim 2 v 8 modunda girdim. Ama tek başıma girdim. Ya bu elemanı tanımıyorum. Şimdi uzun zamandır evet CraftRise atmıyor. Uzun zamandır dediğim ne zamandır olduğunu hatırlamıyorum bile be. CraftRise'e kaldığımız yerden aynı şekilde devam ediyoruz. Bu tamam reis. Yani ben böyle giderim. Benim işime gelir yani. Lan ne yapabiliriz şimdi buraya? Hadi gel. Önce sen. Kırdım. Çok iyi. Abi yapma işte. Bu yanımdaki de bir tık salak çıktı ha. Hiç beklemem. Umurumda değil. Arkadaşlar söylemeyi unuttum. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız kanala video attığımda anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi bu arada yeşil ortaya dolaşıyor. Tamam. Uzaklaşacaksın. Bu ne? Lag'tan dolayı biraz daha hasar yemeye devam edecek miyim? Tamam. Bu salak da yüzü kırarsa kırsın. Çok da umurumda ya. Şimdi şöyle alalım. Şöyle şöyle yapalım. Şunları şöyle atsak. Tamam. Şöyle. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Şöyle. Direkt çaprazı gideceğiz. Şöyle bir tık hızlı hızlı yol yapalım. Speed bridge'imizi az çok öğrendik ya. Artık eskisi gibi değiliz. Abi şimdi mor kırılmamış. Lan dur. Blok koyamadım. Mor kırılmamış. Rahat rahat gider kırarız ya. Çarşıdaki hesap ev olacak mı bilmiyoruz.
Yavaşlatma koymuşlar. Tamam, kırdık. Buradan güzel bir ganimet de aldık. Oo, bu gelen kim? Ha, bizim elemanmış. Bir tek korkuttu. Ha. Ah, zırh almayı unuttum. Ver bir tane daha şey vermesi lazım. Acil acil acil. Ha, tamam. Şöyle şöyle atalım. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Tabii ki de ortaya. Şu oturuşu artık bir düzeltelim. Ciddi oynayalım. Heh, tamam. Demir set, demir kılıcız. Güçlüyüz. Korumamız artı çarpmasımız var mı? Yok. Tamam, moru gördük. Şöyle alalım. Şimdi mor. Deri set. Lan. Oğlum. Öldüm sandım desem size inanır mısınız? O mor var ya. O tek başına ordu gibi çıkacak ya. Yok, tamam, öldük. Oğlum lan ben niçin çıktım? Bende bir tık tevekellik var ya. Birazcık değişik oynamaydı, oydu buydu var. Gene tek kişi. Abi müthiş ya. Şu video işinde tek kişi olmak inanılmaz değişik bir his diyelim. Abi videoda teksiniz ve direkt şey siz oluyorsunuz ya, hedef. Herkes size saldırmaya çalışıyor. Bu bir tık problem mi? Evet. 18 olsun da çıkak bari. Şöyle şöyle. Abi şuradan hızlıca bir yol yapmaya çalışacağım da şey yapabilir miyiz bilmiyorum. Öldüğümüz gibi ve blok yetmedi, müthiş. Abi abi. Mal gibi bloklar koymasam aslında iyi de. 2 3. Arkadaşlar geri geldim. Bir düşüş yaşadık. Yani çok zaten hiçbir şey yapmadık. Çok yani görmenize gerek olmayan bir yer. Gri bu arada niçin base'inden çıkmıyor? Abi. Gri base'inde harbi la. Gri ne yapıyor? AFK mı bırakmış? Şöyle şöyle gidelim. Eğer bedeni kaplarsa zaten yün keserimiz var.
Ay demir kılıç almış ya. Demir kılıç almış ya. Tamam. Mor da bunları eleyecek. Güzel. Ele hadi oğlum mor. Aa, mor saldırmıyor. Niçin saldırmıyor? Oğlum mor geldi. Kessenize. Mor. Oğlum ben bu arada niye bugün bir tık enerjim yok lan? Uykuluyum. İki mor da elendi mi? Yazıklar olsun. Ah, abi. Ya tamam zaten set çekeceğiz ya. İyi yönden bakalım, ver bir tane daha. Bak W basmıyor. Böyle şöyle şöyle şöyle. Tamam. Şimdi gel bakalım buraya gri. Ey mi yaman bey mi yaman görelim reis. Morları eledin. Eredin ne ya? Ben hiç oğlum ben bugün bir değişik hissediyorum la. Bugün bende bir tık bir şeyler var. Kaçma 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 buraya gel kaçma. Kaçma. Kaçamazsın daha doğrusu. Kaçaman kurtulaman Kıbrıs polisinden yeğen. Mesela buraya neden bir yol yaparsın ki abi? Griler buraya kadar gelmiş miydi oğlum? Ne alaka ya? Mesela biz buraya geldik, buradan direkt Diamond'a gidelim. Ne yapacağız başka? Turuncuya da yol yok. Turuncu da yok zaten. Kırılırsak çok önemli de değil. Şöyle. Geldik tamam. Ne var? 7. Koruma artı şartımız bir tane de kalıyor. Evet. Şimdi hemen şuradan şu kılıcı atalım da. Koruma artı şartımız. Şunu alalım, şunu alalım, şunu alalım. Şu 9 taneyi de şu chest'e atacaktım da. Yok, gerek yok. Şöyle yapalım. Şöyle. Bir de gidelim. Ortaya gidelim. LoL'den biterim. Ortada yeşil ve mavi kalmış. Bunlar birbirini zorlar büyük ihtimalle. Yani bizim direkt kendi base'imizden ortaya yolumuz yok. Bu bir tık eksi, bir tık daha artı. Orta dönülmüş. Daha yeşiller maviye gidiyor. Ben de gideyim kendi diamond'ıma o zaman. Onlar zaten birbiriyle uğraşırken ben hayvan gibi gelişeyim abi. 9, 10, 10 tane diamond. Direkt abi yeşile gitmeyeceğim. Niye? Tek kişiyim zaten. Ortadan 4'e 9 bir tane 2, 12 tane diamond'ımız olacak. Evet. 12 tane diamond, 4 zümrüt. Zümrütleri açacağım chest'e.
Şunu at, şunu ver. Şöyle tamam. Koruma 300 artık. Kolay kolay öldüremezler. Şöyle iki tane gapple'ımızı alalım. Şöyle şöyle yaptıktan sonra tamam. Ortadan iki tane, iki veya üç tane daha zümrüt toplarsak çok iyi. Direkt elmas set çekebiliriz. Elmas set çekersek zaten çok iyi olacak. O yüzden ne yapıyoruz? Ortaya dolaşıyoruz. Bakıyoruz ortaya gelen mavi. Maviler elmas set. Şöyle şöyle direkt hiç düşünmeden ortaya topladık, kaçıyoruz. Şuradan da iki tane alalım. Ay, geliyorlar mı? Yok, tamam, güzel. Şimdi dur bakalım. Şunu atalım. Ama oraya atmasa mıydım? Heh, ver şunları abi. Şunu atacağız. Adam mı geliyor? Yok, tamam. Atmayacağız daha doğrusu. Onu versene sen bana. Şöyle. Şunları şu şekilde atıyoruz. Devam ki. Kanka ben koruma 3'üm ama ya. Bir de bir tık butterfly'ım var ya. Beni kesemezsin öyle kolay kolay. Abi şuradan düşmemek için ben şöyle bir şey yapmak istiyorum da. Heh, tamam. Koruma 3 için 16 tane diamond gerekiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Ortadan da bu arada yeşiller geliyor. Yeşillerle vs atabilirim. Güçlüyüm. Ha, geleceğiniz mi? Aa, ey, böyle lag olmaz mesela bak, kaçarım. Yo, umurumda olmaz. Bende değil. Neredeler bunlar? Mavi mesela sen oradan çıkamayacaksın. Çıkartmayacağım. Ya. Abi şu maviyi öldürmek istiyorum ya. Aa, alev topu atamadım. Hadi Allah'a emanet. Oh. Oğlum bak. Şimdi kaçalım. Hiçbir şey olmamış gibi. Aa, zaten yeşil iki kişi kalmış ve orada, tamam. Benim işime gelir. Ben mesela şimdi dolaşacağım. Şu ortaya da döneceğim bir tur daha. Adam mesela bak, boş boşuna küfür ettin. Reis ben sizi keseceğim bu arada. Haberiniz olsun da. Her türlü öldünüz yani, bu maç win. Tek başımıza gene her zamanki gibi ne yapıyoruz? Win'imizi alıyoruz arkadaşlar. Şimdi kaç tane diamond vardı? Bizde. Ha, 2. Tamam, şu her şeyi ver şu anlık. Sadece şu kılıcı at. Şuradan elmas kılıç. Şu, şu. Şu şekil, şu şekil yaparsak tamamdır. Şuna hatta şöyle yapacağım.
Abi böyle uğraştıracak mısınız siz cidden ya? Ananı arvadını. Yanlışlıkla şeye kullandım. Devam et. Abi alev topu şöyle yapacağım. Sen beni kesemezsin ki. Hadi Allah'a emanet. Bu kadar basitsiniz bu arada. Her neyse şimdi <laughs> övgümüzü de aldığımıza göre. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Cici bakın. Lan dur. Heh, şöyle. Kendinize iyi bakın. Cici bakın. Bugünlük benden bu kadar. Çok güzel iki tane win almadık. İki tane maç çıkardık. Bence çok güzel oldu. Kendinize iyi bakın. Cici bakın. Bugünlük benden bu kadar. Ben kaçar.